Evet arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk vlogunu çekeceğim. Bugün bahçede birkaç iş var. Oraların düzenlenmesi, ondan sonra bahçe işlerinin yapılması, toprağın bellenmesi gibi işleri yapacağız bakalım. Bunu size bugün göstereceğim biraz. Birkaç dışarıda işimiz vardı. Onları hallettik. Şu anda bahçe yoluna gidiyoruz. Bahçeye doğru gidiyoruz artık. İftar bahçede yapabiliriz. İftar bahçede yaparsak orada da güzel bir iftar yemeği akşama çekeceğim. Hadi hayırlısı bakalım. Bahçeye geldik. Bizden başka gelen yok. Müjgan da getirdik bahçeye. Onun için de iyi oluyor. Geziyor. Bahçeyi tanıtayım size biraz. Biz bahçenin kenarlarına böyle kuşburnu ekmiştik zamanında. Çok da büyümediler ama tabi poşet poşet buralara yapışmış. Bayağı düzenlenmesi lazım şu anda bahçenin.
Müjgan nereye geldin?
Nereye geldin fıstığım benim? He? Nere burası? Nere burası? Müjgan. Müjgan. Gel Müjgan. Gel gidelim. Evet. <clears throat> Bugün bahçeyi belleme yapacağız. Geçen hafta ya da dün mü? Bizimkiler buraya patates soğan ekmiş sanırım. Ya da sadece patates ekmişler. Eski usul garık yapmışlar. Yani annelerinden babalarından gördüğü şekilde. Ama ben bu sene değiştirmeyi düşünüyorum garık sistemini. Düz çizgi halinde tek bir şey yapmak istiyorum. Hem sulaması daha kolay. Aynı zamanda bakın ağaçlara kireç yapmışlar. Evet, haftaya soğuklar olacak. Kar gelecek. Bizim ağaçlar neredeyse çiçeklenmiş yani çiçek açmışlar. Kayısı ağacı. Şu da kayısı ağacı. Arkada kiraz vişne var. Evet, buralarda asma var. Bir şeyler var. Geçen sene ektiğim çiçekler bunlar sanırım.
Evet, papatyanın güzelliğine bak. Çok güzel papatya çıkmış. Arıların yerini değiştirebilirim bu sene buradan. Arılarım öldü kışın. Tekrar iki üç haftaya yeni arı alacağım. beş açıdan iki kovan arı yapacağım yine. Bu da erik ağacı. Bakalım bu sene eriğini yiyebilecek miyiz onun? Burada bu sanırım armuttu. Bunlar da bizim çileklerimiz ama adam akıllı çileği hiç olmuyor. Şu alanı temizlemek lazım. Neyse, buralar göreceksiniz. Önümüzdeki aylarda çok güzel olacak. Yeşillenecek, düzelecek. Çiçekler çıkacak. Şu an hazırlık aşamasında bura.
Babam beni yarı yolda bıraktı. Gerçi zaten benim için çukur seçeceğim. Neyse biraz düşer. Arkadaşlar biz bahçeyi iki defa belliyoruz. Bir güzün belliyoruz, sonbahar. Bir de bahar belliyoruz. O yüzden toprak şu anda da yumuşak. İstediğin kadar spor yap. Toprak belleme bambaşka. İnsanı yoruyor.
Evet, dinlenelim biraz. Babam yaptığım işi beğenmedi. Daraltmışsın dedi, genişletiyor şu anda. Hortummuş hizası. Buranın hepsi patates mi olacak şimdi? Ya? Hepsi. Patates olmuyor. Bence ekmeyin patates. Boşa ekiyorsunuz. Anne ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Soğan yeşersin de belki olursa.
Suluyorsun öyle mi?
He.
Bunlar geçen seneden kalma soğan. Değil mi anne?
He, kuzum diktik işte. Yerinde kalan.
Şu beyazlar gübre mi?
Gübre olmuş.
Şeker gübresi.
He. Vitamin versin.
Müjgan. Müjgan ne yapıyorsun Müjgan?
Müjgan ne yapsın? Kelebek kovalıyor.
Miyav diyor bir de.
Müjgan. Müjgan.
Bir de garip bir ses çıkartıyor böyle.
Bunlar da sarımsak. Evet, hanımefendi prenses çamura bastı.
Ayağın çamur mu ettin?
Ayağını çamur etti, bir de sirkeliyor. Kibar.
Annem annem.
<laughs>
Buraya, buraya gelin en mutlu kişi bu.
Neymiş Müjgan? Müjgan gel. Gel. Gel yumurta vereyim. Gel mama vereyim.
Ahmet biz şuraya erik diktiydik değil mi? Unuttum ya ben onu. Onun dibine niye kazık çakmadın sen?
Şu mu?
Şu şu tamam götürmüştük ki. Oraya bir kazık çak da yeri belli olsun lan. İple bağlı da rüzgar şunu.
Tamam. Erik mi bu?
He.
Tomurcuklanmış kız, tutmuş.
Hı?
Tutmuş.
Tutmuş mu? Esin?
Baksana başının tomurcuğuna.
Bir sallamasın rüzgar. Bunun dibine bir kazık git. Esnaf tutmuş lan. Ha. Bunu sularsak karın içine gelirse
Tamam.
daha iyi olur. Bu hemen böyle çekirdekten çıktı ya.
Evet. Onu aşılamak lazım. Evet arkadaşlar, şu anda bahçede su bitmiş, içme suyu. İçme suyu doldurmaya gidiyorum. Köy var aşağıda. Köy çeşmesine gideceğim. Oranın suyu gayet güzel. Satın alma sulardan bile güzel. Bir de şimdi sular gerçekten çok pahalı olmuş yani. beş litrelik su on beş lira. Yani biz bir dolduruyoruz. otuz tane şişe falan dolduruyoruz. Evde de kullanıyoruz. Burada da kullanıyoruz. Bahçenin üçte birini belledik gibi bir şey oldu. Bu yol e, yazın ya da bahar mevsiminde çok güzel oluyor. Tam fotoğraf çekimlik bir yol. İki tarafı ağaçlar böyle.
Evet, köy sınırlarına giriş yaptık şu anda. Şu ilerideki köyün parkı. Çeşme yapmış şu anda. İnşallah yok. Yani. Böyle dışarıda bir beklemeyin. Bir bina içerisinde böyle. Bir. Evet arkadaşlar, çeşme böyle bir yer. Buradan yardım toplanıyor çeşmeye. Şöyle, burası eskiden aslında bayağı kerpiç bir yermiş de sonradan düzen, düzenleme yapmışlar. Erkeklerin girmesi yasak diyor ama erkekler giriyor. Evet, çatıya bak. Su meydanı hepimize ihsandır diyor ama öncelik köylüye ait. Bu su depoda birikiyor. Daha sonra böyle depodan buraya dolduruyor sanırım. Şu şekilde vanalarla. Hatta bu da herhalde ilk, ilk çeşme buraymış. Sonra burayı kapatmışlar.